Merhaba arkadaşlar. Size bugün yüksek lisanstan işte tezli, tezsiz türlerinden bahsedeceğim ve tezsiz yüksek lisans alanında e, güzel hizmet ve eğitim veren, kolaylıkla mezun olabileceğiniz, uzaktan seçeneği sunan e, Ahmet Yesevi Üniversitesi'nden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, yüksek lisans nedir? Eğitim seviyemizi lisansı bitirdikten sonra bir üst kademeye taşımak, kendimizi geliştirmek veya akademi anlamında yükselmek için, üniversitede işte hocalık, öğretmenlik yapabilmek için giriştiğimiz bir eğitimdir, üst öğrenimdir. Şimdi bunun tezli ve tezsiz olanı var. Tezli de arkadaşlar ALES şartı var, dil şartı var ve diploma puanınız etki ediyor buna. Tezliği neden yapmalısınız? Tezli yüksek lisansı eğer üniversitede akademik personel olmak istiyorsanız, üniversitede hoca olmak istiyorsanız önce tezli yüksek lisans ve ardından doktora yapıp e, üniversiteye giriş yapabilirsiniz. Tezsiz yüksek lisansta ise e, kendinizi geliştirmek, e, akademik anlamda e, iyi yerlere gelmek için işte öğretmensinizdir, memursunuzdur. Tezsiz yüksek lisans yaparak e, görevde yükselme sağlayabilirsiniz. Mesela şu an günümüzde Ö M K var, Öğretmenlik Meslek Kanunu. Burada tezli ya da tezsiz yüksek lisans yapmış olanlar sınava girmeden uzman öğretmen unvanı kazandı. Aynı şekilde uzman öğretmenler de sınavsız e, baş öğretmen unvanına sahip oldular. Bu anlamda tezsiz yüksek lisansında bu artıları var arkadaşlar. Eğer akademi düşünmüyorsanız, üniversiteye girmeyi düşünmüyorsanız e, tezsiz yapmanız sizin için daha kolay olacaktır. Ve bu tezsiz yüksek lisansla e, işinize yarayacak, kolaylıkla okuyacağınız bir üniversiteden bahsetmek istiyorum. Neresi burası? E, TÜRTEP diye geçiyor. Türkiye Türkçesiyle uzaktan eğitim programları. Ahmet Yesevi Uluslararası bir üniversite arkadaşlar. E, Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin Ankara, İstanbul ve İzmir merkezli e, şubeleri var. Aynı zamanda Türk-Kazak ortaklığıyla kurulan bir üniversite. Şimdi burada e, sistem nasıl işliyor? Arkadaşlar tamamen uzaktan bir üniversite bu. Yüksek lisans noktasında tezsiz yapıyorsunuz genelde.
Şimdi sistemi nasıl? Sistem şöyle arkadaşlar. Dersler size online veya canlı olarak hocalar tarafından anlatılıyor. Belirtilen saatlerde plan, e, ders planına göre o saatte girip hocayı canlı canlı izleyebiliyorsunuz, soru sorabiliyorsunuz, e, iletişim kurabiliyorsunuz. Veya bu kaydı, işte derse yetişemediniz, bu kaydı daha sonra sistemden izleyebiliyorsunuz. E, Vize, final ve bütünleme sınavları oluyor arkadaşlar. Vize sınavları yine sistem üzerinden online. Ee, sadece final sınavları yüz yüze. Onda da Ankara, İstanbul veya İzmir illerinden birini sınav merkezi olarak tercih ediyorsunuz. Burayı tercih ettikten sonra arkadaşlar vizenize, işte Türkiye'nin neresinde olursanız olun vize sınavına giriyorsunuz online bilgisayardan. Sonra final zamanı işte Ankara, İstanbul ya da İzmir'i tercih edip oradaki şehirlerden birinde sınav merkezlerinde sınava girebiliyorsunuz. Ee, farz edelim finalden de geçemediniz, kaldınız, bütünleme sınavına girmeniz gerekiyor ve bütünlemede e, o merkezlerden birinde oluyor. Yani sadece arkadaşlar final, finali geçemezsiniz bütünleme için. Mekan, konum, şehir değiştiriyorsunuz sınav için sadece. Bunun dışında çok kolay bir üniversite. Dersleri verdikten sonra bir de sizden dönem projesi isteniyor. Tezli yüksek lisansta bu tez ödevi oluyor. Tezsiz yüksek lisansta ise proje ödevi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelin Ahmet Yesevi Üniversitesi'ndeki bölümleri inceleyelim. Şuraya bakın arkadaşlar. Başvuruları bir Ağustos'ta başlıyor. Her yıl bir Ağustos'ta e, güz dönemi başvuruları başlar ve bahar dönemi başvuruları var. O da Ocak-Şubat ayı içerisinde oluyor. E, bir Ağustos'a daha var. E, başvuru için bu videoyu izlediyseniz başvuru için size bir fırsat, bir e, mesaj olabilir. Hangi bölümler var? Arap Dili Edebiyatı, Bilgisayar Mühendisliği, Eğitim Yönetimi ve Denetimi, Eğitim Ölçme Değerlendirme, İngiliz Dili Eğitimi, İş Sağlığı ve Eğitimi, İşletme, Sağlık Kurumları İşletmeciliği, Siyaset Bilimi, Kamu Yönetimi, Turizm İşletmeciliği, Türk Dili ve Edebiyatı, Türkçenin yabancı dil olarak öğretimi, Uluslararası İlişkiler, Yerel Yönetimler, Yönetim Bilişim Sistemleri, Yönetim ve Organizasyon, Yazılım Mühendisliği, Siber Güvenlik ve Endüstri Mühendisliği alanında tezsiz, uzaktan yüksek lisans yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu bölümlerde. Mesela benim kendi yaptığım bölümden açayım. Bu tezsiz ama ben tezlisini yaptım. Ee, Hemen bakalım. Burada tanıtım var. İşte başvuru koşulları diyor ki en az dört yıllık bir lisans diplomasına sahip olmak. Yani bölümünüz ne olursa olsun dört yıllık bir diplomanız varsa buna başvuru yapabiliyorsunuz. Ee, başvuru adımları burada adım adım söylüyor size. Evrak yüklüyorsunuz. Başvuru da online arkadaşlar. Sınavlar başta anlattığım üzere işte ara sınav, e, final sınavı, proje ödevi şeklinde ilerliyor. Ücretlerine gelecek olursak arkadaşlar, dönemlik ücreti yirmi bin T L artı K D V, yani yirmi iki yirmi üç bin liraya geliyor bir dönemlik ücreti. E, tezsiz yüksek lisanslar en az bir, en fazla üç dönem sürer. Yani bir yılda bitirebiliyorsunuz iki dönemde. E, kalırsanız, alttan ders bırakırsanız, geçemediğiniz dersler olursa size en fazla bir dönem daha e, öğrenim görme fırsatı sunuyor. O dönemde de bitiremezseniz ilişiğiniz kesiliyor arkadaşlar. Ama bir yılda genelde herkes bitiriyor arkadaşlar. O noktada Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin bu yüksek lisans programları hem okuması kolay hem de bitirmesi. Eğitiminin kalitesi de çok iyi. Ben çok beğendim şahsen. Yani size toplam maliyeti kırk kırk beş bin civarında olacak ve sadece e, atıyorum neredesiniz? Hani Van ilindesiniz. Van'daki biri bile bu üniversiteden çok rahat yüksek lisans yapabilir. Sadece final zamanında uçağa binip Ankara'ya gidecek veya İstanbul'a veya İzmir'e gidecek. Orada sınavına girip geri dönecek. Tek zor kısmı burası ama yüksek lisans için buna değer arkadaşlar. Yüksek lisans hakkında ve Ahmet Yesevi Üniversitesi hakkında anlatmak istediklerim bu kadar. Daha sonra başka bir üniversiteyle tekrar birlikte olacağız. Başka bir üniversiteyi tanıtacağım size ama burayı değerlendirmenizi şiddetle öneriyorum. Soru ve sorunlarınız varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yüksek lisans konusunda danışmanlık almak istiyorsanız Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Profilimde mevcut. Hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.